Sizleri selamların en güzeliyle selamlıyoruz. Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz. Kanalımızın bu bölümünde tarihi gerçeklikler ve kanalımızın gayesiyle ilgili konuşacağız. Araştırmacı tarihçi Metehan Cici ile birlikteyiz. Bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz.
Ben de sizlere bu şekilde değerli izleyicilerimizle aramızda bu bağın oluşmasına vesile olduğunuz için teşekkür ederim. İnşallah bu serimiz kendimizi değerli takipçilerimize anlatmakta önemli bir araç olur.
Biz de sizinle aynı duyguları paylaşıyoruz. Öncelikle izleyicilerimize kendimizi tanıtmak amaçlı size şu soruyu yöneltmek isterim. Amak-ı tarihin amacı nedir?
Kanalımızın gayesi ismi gibi Amakı, yani derinlerde olan üzeri kapanmış hakikati gün yüzüne vurmaktır. Bizim gayemiz tarihin derinliklerine inip o olayların ruhunu, arkasındaki sebepleri ve bugüne ışık tutacak yönlerini ortaya çıkarmak. Tarih dediğimiz şey yalnızca olmuş bitmiş hadiselerin kaydı değildir. Aynı zamanda bugünümüzü anlamak ve geleceğimizi inşa etmek için en büyük öğretmendir. Ki medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar şeklinde de yansır bu durum dizelere. Bizim milletimiz tarihsiz yaşayamaz. Çünkü tarih bize kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi ve nereye gideceğimizi fısıldar. Tarih olmadan millet köksüz bir ağaç gibi savrulur. Ama tarih şuuruyla yaşayan bir millet yıkılsa da ayağa kalkar, yanarsa da yeniden doğar. Türk milleti için tarih varoluşun şifresidir. Biz bu şifreyi çözemezsek istikbalimizi kuramayız. Onun için tarih bizim için bir ibret mektebidir, bir iman kaynağıdır. Bu sebeple bir milletin tarihi ne kadar derinse o kadar zengindir o millet. Ve Türk milleti asırlardır süregelen tarihiyle bu konuda çok zengin. Yeter ki biz bu ilimde derinleşelim ve bu ilmi yayalım. İşte bunun için var Amak Tarih.
Peki, sizin tarihe olan bu ilginizin kanalımızı kurarken yapmış olduğunuz bu fikir hareketinin öncüleri ne oldu?
Biz Amak-ı Tarihi kururken tarihe olan ilgimiz yalnızca geçmişi bilmek arzusundan ibaret değildi. Tarih bir milletin ruhunu ve kimliğini ortaya koyan en büyük aynadır. Milletlerin yürüdüğü yollar, verdiği mücadeleler ve aldığı dersler geçmişin sessiz öğretmenleri olarak bizlere yol gösterir. Biz de bu bilincin ışığında tarihi olayları sadece kronolojik bir sıra içinde okumak yerine sebep-sonuç ilişkilerini, milletlerin diriliş ve çöküş süreçlerini fikir ve inanç ekseninde analiz etmeyi amaçladık.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İlim öğrenmek her Müslümana farzdır. Biz bu ilim anlayışını yalnızca dini bir vecibe olarak değil, insanlığın ve medeniyetlerin akışını anlamak için bir zorunluluk olarak görüyoruz. Tarih, insan aklının, iradesinin ve sabrının bir aynasıdır. Geçmişi kavramadan bugünü ve geleceği anlamak mümkün değildir. Bu fikir hareketini başlatırken öncülük edenler, tarihe derin bir bağlılık gösteren, olayların arkasındaki anlamları ve öğretileri ortaya çıkaran araştırmacılar ve düşünürlerdir. Biz de onların yolundan yürüyerek olayları yüzeysel bir anlatının ötesinde ele almayı, tarihi tecrübeleri insanlara rehber kılmayı hedefledik. Amak-ı Tarih bu bakış açısıyla yalnızca bir kanal değil, tarihin derinliklerine inen, sorgulayan ve öğreten bir mecra olarak varlık göstermektedir. Bizim niyetimiz, tarih sahnesinde gerçekleşen her olaydan bir ders çıkarmak, milletlerin ve toplumların hatalarından ve başarılarından ibret almak ve bunu mümkün olduğunca doğru şekilde aktarmaktır. Çünkü tarih yalnızca kaydedilen bir geçmiş değildir. Aynı zamanda insanlığın aklını ve ruhunu yönlendiren bir pusuladır.
Her Müslümana burada bir görev düşüyor. Biz de elimizden geldiğince sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Aksa'da Yükselen Feryat isimli şiirinizin klipleştirilmiş hali kanalımızdan paylaşıldı. Seslerimizin ancak müzikle rağbete uğradığı günümüz siber dünyasında biz de kanal olarak Filistin davasına olan desteğimizi bir kez daha bu söz ve müzikle göstermek isteriz. İzleyicilerimiz açıklama kısmındaki linkten veyahut kanalımızdaki videolar kısmından erişim sağlayıp yayılmasını sağlayabilirler.
Tabii Filistin davası için yazmış olduğum bu şiirin bu şekilde müzik ile buluşması, yazdığım satırların daha çok dinleyici ile buluşması açısından faydalı oldu. Allah bizlere Mescid-i Aksa'nın Müslümanlara olan hasretinin bittiği günleri de göstersin inşallah.
Sizin dilinizden şiirinizi bir kez daha dinleyebilir miyiz?
Hasret kaldım Müslümana. Neredesin ey mümin Hamza? Neredesin ey mümine Fatma? Gelemez oldunuz artık mihrabıma. Artık aydınlatmaz oldu güneş beni. Yalnızlığım karanlığımdan da beter. Duvarlarım delik deşik olsa da Müslüman, senin toprağımla teyemmüm alman yeter. Hasret kaldım güzelliğine ey Müslüman. Şimdi duyduğum yalnızca feryat figan.
Yetmedi mi zalimlerin yaptığı talan? Kan akıyor şimdi bebeklerimin gözlerinden. Feryat göğe yükseliyor Filistin annelerinden. Ciğerlerim yanıyor, duman çıkıyor gök kubbemden. Alemi İslam kurtar beni zalimlerin şerrinden. Tekbir ile Allahu Ekber derin derin son nefesten. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu tekbirdir, geliyor Müslümanların yüreğinden. Devam direnişe, devam haklı mücadeleye, Filistin'in haklı davasına.
Bir kez daha buradan seslendirdiğiniz için teşekkür ederiz. Siz tabii Filistin ile ilgili bilinçlendirmek için konuşmalar yapıyorsunuz. Ancak yine de bu bilinç tam olarak oturmadı. Bunun ile ilgili ne demek istersiniz?
Öncelikle karşılaştığım karşılıklı Filistin ile ilgili konuşmalarda şuna çok rastladım. Bir kişi haklı olarak kendi tarafından Filistin'in içinde bulunduğu durumu anlatırken diğer kişi topraklarını satmasalardı bugün bu vaziyette olmazlardı şeklinde itirazda bulunuyor. Devamında onların da bir kültürü, bir şairi, bir tarihi olduğu ısrarla unutuluyor. Fakat az önce de dedik ya, bir milletin varoluşunda büyük etmenler bunlar. Filistinliler bir varoluş mücadelesi veriyor. Bunu ancak onların kültürlerini, tarihini, edebiyatını yaşatarak destek olabiliriz. Filistin'in varoluşunu sadece coğrafi bir mesele olarak görmek büyük bir eksiklik olur. Filistin tarih boyunca milletlerin kavşağı olmuş, farklı medeniyetlerin izlerini taşımış bir coğrafyadır. Onun varlığını sadece siyasi sınırlar veya toprak bütünlüğüyle değil, tarihi bir kimlik, edebi bir ruh ve kültürel bir mirasla da tanımlayabiliriz. Tarih, Filistin'in yüzyıllar boyunca nasıl ayakta kaldığını, hangi mücadelelerden geçtiğini ve hangi değerlerle ayakta durduğunu gösterir. Edebiyat ise o mücadelenin ve direnişin sesi olmuştur. Dizelerde, hikayelerde ve şiirlerde halkın acısı, dirayeti ve umutları yankılanır. Kültür ise bir milletin hafızasıdır. Filistin'in kültürü onun varoluşunu sürekli hatırlatan ve ayakta tutan bir unsurdur. Bir milletin toprağı işgal edilebilir, şehirleri yıkılabilir. Ama tarih, edebiyat ve kültür sayesinde kimliği asla silinemez. Filistin işte bu üçü sayesinde varlığını korur ve gelecek nesillere aktarılır. Tarihini bilmek, edebiyatını okumak ve kültürünü yaşamak sadece Filistin için değil, insanlık için de bir sorumluluktur. Çünkü orada yaşananlar adalet ve direnişin sembolüdür. Allah onlara bu direnişi zaferi ile kazanmalarını nasip etsin.
Evet.
Bizler de bu duanıza amin diyoruz. Türkiye'ye gelecek olursak, Türkiye'de Filistin'deki bu dramın farkında ve bunun için günümüz Türkiye'si silahlı kuvvetleri açısından her geçen gün filolarının gücüne güç katarak devam ediyor. Peki sizce milli teknoloji hamlesini Fatih'in şahi toplarını döktürmesiyle kıyaslarsak, sizce bu çağımızın şahi topu nedir?
Şimdi Fatih Sultan Mehmet nasıl ki çağları kapatıp açan bir lider olarak şahi toplarını döktürüp İstanbul'un surlarını aşarak dünyaya yeni bir düzen getirdiyse, bugün de Türkiye aynı ruhla kendi şahi toplarını üretmektedir. Geçmişte Bizans'ın aşılmaz denilen surlarını yıkan bir Türk iradesi vardı. Bugün de dünyanın kurduğu engelleri, zincirleri aynı kararlılıkla kırıyoruz. Bayraktarı, Akıncısı, Kızıl Elması, Atak Helikopteri, Altay Tankı, Anadolu Gemisi, bunların hepsi bu çağın şahi toplarıdır. Bizim tarihimiz şunu göstermiştir. Türk azmederse önünde hiçbir güç duramaz. Dün İstanbul surlarını yıkan irade neyse bugün göklerde destan yazan İHA'larımız da odur. İşte milli teknoloji hamlesi olarak dediğimiz tam olarak bence bu. Artık biz batıdan silah almak için kapı kapı dolaşan bir ülke değiliz. Kendi topumuzu da döküyoruz, kendi uçağımızı da yapıyoruz, kendi gemimizi de inşa ediyoruz. Bu millet tarih boyunca nasıl ki kendi gücüyle ayakta kaldıysa bugün de aynısını yapıyor. Yani dün Bizans'ın surlarını yıkan irade bugün göklerde destan yazıyor ve yazmaya da artarak devam edecek inşallah.
Bunun üzerine şunu da sormak istiyorum. Türkiye'den Osmanlı'ya Batı bize niçin silah satın almayla ilgili hep bir korku içinde ikilemde kalıyor?
Türkiye'den Osmanlı'ya. Batı'nın silah satışı konusunda yaşanan tereddüt ve ikilemlerin sadece ekonomik bir mesele değil, bu tarih boyunca süregelen stratejik bir oyunun parçasıdır. Osmanlı güçlü bir devlet olarak Avrupa siyasetine her zaman bir denge unsuru olmuştur. Bu güç Batı için hem tehdit hem de fırsat olarak algılanmıştır. Dolayısıyla silah satışları sadece ticaret değil, bir kontrol mekanizması, bir baskı aracıdır. Tarih bize bunu defalarca göstermiştir. Mesela 16. yüzyılda Osmanlı, Avusturya ve Venedik gibi devletlerde sürekli çatışma halindeyken batılı güçler bazı teknolojileri Osmanlı'ya kasıtlı olarak geç temin etmiş veya sınırlı miktarda vermiştir. 18. yüzyılda Osmanlı'nın modern topçu ve tüfek ihtiyacı olduğu dönemlerde özellikle Fransız ya da İngiliz tüccarlar ya ağır fiyatlarla ya da sınırlı kaliteyle silah satmış, bu da Osmanlı'nın askeri modernleşmesini yavaşlatmıştır.
Bu durum Batı'nın stratejik refleksi olarak Osmanlı'yı kendi güç sınırları içinde tutma gayesinin bir göstergesidir. Bugün de benzer bir tabloyla karşı karşıyayız. Batı, Türkiye'nin bağımsız bir savunma ve teknoloji politikası izlemesinden endişe duymaktadır. Tarih bize açıkça gösteriyor ki dışa bağımlı olmak bir milletin özgürlüğünü zayıflatır, güç üretmek, kendi ordunu ve sanayini geliştirmek ise varlığını korumanın en güvenli yoludur. Osmanlı döneminde yapılan hatalar, teknolojik ve askeri gecikmeler devletin savunma kapasitesini doğrudan etkiledi. Bugün bizler bu tarihi dersleri unutmadan kendi savunma sanayimizi ve stratejik gücümüzü inşa etmeliyiz. Kısacası Batı'nın silah satışındaki ikilemi geçmişin bir devamıdır. Ama tarih bize aynı zamanda şunu da öğretir. Kendi gücünü kendi içinde barındıran milletler hiçbir baskı ve ambargo karşısında teslim olmazlar. Osmanlı'dan bugün Türkiye'ye uzanan bu ders varlığımızı korumanın, bağımsızlığımızı savunmanın ve stratejimizi belirlemenin önemini gösterir.
Sorularımızı cevapladığınız için teşekkür ederiz.
Ben de size sorduğunuz bu sorular için teşekkür ediyorum.
Son olarak değerli izleyicilerimize veda etmeden önce Metehan Cici YouTube kanalına da abone olmaya davet ediyorum. Yine bu video aynı şekilde oradan da yayınlanacak, kanalımıza abone olarak ve beğenerek bize destek olabilirsiniz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun.